Hadi.
Bir yudum çay çek.
Tabii.
Yumurtanın sarısı yere düştü yarısı. Yukarı mahallede biri ölmüş kaynanama darısı. Yazı yazdım yazıydı, bahçeler kirazıydı. Biraz daha yazacaktım, destanım bek azıydı. Merdiven basak basa, çıkma yukarı yasak. Eller düğün ediyor, İsmail bizim düğün o zaman. Solum saptı.
Bir yudum çay çek.
Allah yarabbim.
Bir çay bir türkü, bir çay bir türkü.
Bir yudum çay çek.
Dere boyu kavaklar, enni enni yapraklar. Sarmadım yarı da sarsın kara topraklar.
Yine de her ihtimale karşı şeyde odunları zehirlen
Bir çekeyim.
Sen git.